Hepinize merhabalar arkadaşlar. İzmir'in Buca ilçesine geldim. Buca ilçesinde bulunan Türkiye'nin en meşhur tostçularından biri olan Buca Tostçusu Atomevi dükkanının sahibi İsmail abi az sonra ziyaret edeceğim. Ve bu sayede de tost hakkında tüm soru işaretlerini de gidermiş olacağız. Az sonra zaten tost yiyeceğim kendisinden. Hadi o zaman dükkana geçelim. Bakalım tost gerçekten bu kadar lezzetli mi görelim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Aleykümselam abicim, hoş geldiniz.
Hayırlı işler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İsmail abi nasılsın?
İyiyiz Allah'a şükür abicim. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkür ederiz. Senin için ta Bursalardan geldik.
<laughs> Eyvallah, hoş geldiniz. Ayağınıza gönlünüze sağlık.
Hoş bulduk. Bir tost yerim o zaman ben.
Tabii, tabii yaparız.
<laughs> Senin tostunun şanı ta her yere yayıldı yani. Bütün Türkiye'ye yayıldı.
Evet.
Bütün Türkiye tarafından biliniyorsun artık.
Yani işini iyi yaparsan her türlü teveccühe mazhar olursun. İş bu kadar basit yani.
Yani yani aynen öyle. Senin bir de bir sözün var. Atom parçalamıyoruz falan.
Evet, evet.
Onu sen mi söylemiştin?
Atomu parçalamıyoruz. Ben söylemedim onu da yani e, evet yazıyor.
<laughs> Orada yazıyor bir şey okudum ama. <laughs>
Onu YouTuber yazdı herhalde.
Ha öyle mi?
Sanırım Ayhan Mortepe'deydi galiba.
Anladım.
Kulakları çınlasın.
Abi ben tek bir soru sormak istiyorum sana. Bu tostun popüler olmasının sırrı ne sence yani?
Tabii. Abi tek tek kelimeyle dürüstlük.
Kısaca açıklayabilirsen.
Yani her şeyi tamamen doğal şekilde yapıyoruz. Sucuğu yaptırıyoruz.
Malzemeler kaliteli herhalde.
Tabii e, sucuğu ben kendim yaptırıyorum. Özel yapılıyor sucuk. yüzde yüz dana sucuğu. İşte Ödemiş teneke tulum peyniri. Kaşar peyniri kullanmıyoruz. Tercihim değil. E, tereyağı kullanıyoruz. Hakiki halis tereyağı kullanıyoruz. E, kendi sosumuz var. E, yani işte sağ olsun burada dokuz Eylül Üniversitesi'nin öğrencileri önce ön ayak oldular. İşte bizim sesimizi kendi sayfalarında paylaşarak ya Instagram sayfası sahiplerinin duymasını sebep oldular. Ee, YouTuber'ların duymasına vesile oldular. İşte on sekiz buçuk yıl oluyor neredeyse.
Kaç yıl önce başladın abi sen bu işe? Bayağı olmuş.
Evet yani e, benim
Ama son tanınma olayları, durumları biraz birkaç yıldır galiba.
son e, yok son e, yedi sekiz yıldır.
Son yedi sekiz yıldır.
Evet, gurmecanlar geldi buraya ilk, işte onunla beraber e, Celal Arpat geldi. İşte ne bileyim Çağlar Eskicioğlu var.
Ender Mutfak'ta var Adana'da. Ondan sonra artık ya zaten biliniyorduk da akademik camiada, yani öğrenciler, üniversite öğrencileri, işte üniversite hocalarının, ne bileyim civardaki okulların öğretmenleri, e, hastanelerin doktorları filan böyle işte askeri garnizonların subayları biliniyorduk yani bu anlamda.
Ama İzmir'de biliniyordunuz.
Yani İzmir'de de biliniyorduk, evet.
Daha sonra İzmir'in dışına taşmaya başladı isminiz.
Tabii evet, yani o, o şekilde yavaş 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 yavaş.
YouTube sayesinde, sosyal medya sayesinde değil mi?
Yani tabii onların da çok büyük etkisi var yani.
Tostçuluktan önce ne yapıyordun eğer?
Valla e, ilk mesleğim çobanlık. Tornacıyım, oto tamircisiyim.
En son mesela tostçuluğa girmeden önce ne yapıyordun?
Evet, işte tornacıyım, oto tamircisiydim, çilingirdim, gözlükçüydüm, eczacıydım, fırıncıydım.
Tornacılık. Anladım.
İşte sonra bu işlere girdik. Yani e, olay bundan ibaret.
Şimdi abi Türkiye'de yüz binlerce tostçu var ve tost Türkiye'de çok popüler hale gelmeye başladı.
Evet.
Hepimiz tostu çok seviyoruz.
Evet.
Şimdi mesela mevcut tostçu dükkanları olanlar var. Bir de tostçu dükkanı açmak isteyen binlerce insan var. Onlara buradan bir tavsiye vermek istersen ne verebilirsin?
Ya ne tavsiye edeyim? Herkes kendine göre bir bilgisi, görgüsü var. Yani insanlara akıl verecek konumda değilim.
Yok, verebilirsin abi, yani sıkıntı yok.
Ee, şöyle diyeyim, yaptığı işi düzgün yapsın. Ben malzemeyi bilerek, bende lokmanlık da var aynı zamanda. Bitki, yani lokmanlık deyip iddia etmeyeyim de bitkilerin dilinden anladığım için e, yani hangi ot hangisiyle, hangi bitki hangisiyle şifa verir, lezzet verir bilebildiğim için bu lezzeti bu şekilde meydana getirdik. Ee, yani işte iyi insanlarla çalışıyorum, işini dürüst yapan insanlarla çalışıyorum. Yani senin dürüstlüğün yetmiyor. Karşı tarafın da dürüst olması gerekiyor. Malı temin ettiğin yerler. Olay bu yani.
Her konuda.
Olay bundan ibaret. Yani tabii zaman gerekiyor. Artık günümüzde şöyle de bir şey var. Bir marka olmadan insanlar iş yapamaz hale geldi. Sosyal medya sayesinde. Eğer ki biz yeni açmış olsaydık, yani bir en az on yıl beklemem gerekiyordu. Belki başaramazdım bu ekonomik koşullarda.
Değil mi? O zaman ben normal bir tane tost yaptırabilirsem kaşarlı,
Tamam. Sucuk istemiyor musun? Sucuk dana sucuğu.
karışık olsun olmazsa. Ya sizin yaptığınız mesela şefin tavsiyesi oluyor ya.
Evet.
Nasıl yapıyorsunuz o şekilde.
Sağ ol abicim, güle güle. Bizde tek çeşit zaten. Sade, basit ama lezzetli bir şeydir.
Tek çeşit mi?
Yani çok lezzetlidir.
Tamam.
Bizim tostumuz bütün tostların Antep fıstığıdır. Bütün tostların bademidir, cevizidir.
Vay be.
Sağ ol abicim, güle güle. Yani.
O zaman her zamanki yaptığınızdan bir tane alayım ben İsmail abi.
Tabii. Evet, herkes herkes güzel işler yapıyor ama en güzeli bizimki. Ben bunda iddialıyım yani. Çünkü gelen geri dönüşlerden anlıyoruz bunu. on beş sene sonra gelmiş arkadaş. on beş sene olmuş okulu bitirip gideli. Geri geri, geri geldiğinde, İzmir'e geldiğinde bize uğruyor.
Kısacası ben ta mesela böyle olmasa ta Bursa'dan buraya sizin yanınıza gelmem.
Evet. Yani.
Değil mi? Bu da bir örnek.
Evet.
Bana siz tost attınız mı İsmail abi?
Aha, attım seni.
Tamam.
Tostlarımız hazırlanıyor. Şu, şuradaki bizim tostumuzmuş herhalde. İsmail abi de bayağı yoğun, bayağı bir tostlar var tezgahın üstünde. Müthiş bir yoğunluk var ama daha da yoğun oluyormuş hafta sonları. Bakalım tostumuz hazırlansın. Tostumuzun tadına bakacağız.
Ayran mı içersin yanında hocam?
Ayran alırım İsmail abi.
Hemen bir tane ayran İsmail Bey al. Kardeşim.
İsmail abi sucuk nerenin?
Sucuk kendimiz yaptırıyoruz.
Kendiniz yaptırıyorsunuz.
Burada Buca'da bir kasap arkadaşımız var.
Burada.
Üretim izin belgesi. Sonra biz kalite belgesi almış bir ürünüz yani.
Anladım.
I S O dokuz bin bir kalite belgesini aldık.
Hı hı. Sizin için özel yapıyorlar değil mi?
Tabii. Şöyle bir şey yani.
Bana mı yaptınız?
Evet.
Teşekkür ettim İsmail abi.
Afiyet olsun abicim.
Şimdi,
Verdim mi?
şimdi tostumuz hazırlandı. Tadına bakacağız. Daha sonra görüşürüz.
Allah tekmelerini açalım.
Tostumuzu yedik. Gerçekten lezzet farkı hissediliyor. İsmail abinin tostu gerçekten bir farklı.
Göstermeye gerek yok.
Şimdi İsmail abi buraya gelen konuklara hediye veriyor. Hediyede bir kitap, bir tane de bardağımız var. Gerçekten çok teşekkür ediyoruz.
Ee, hocam okumanın farkındalığını fark ettirme adına sizin gibi böyle e, sayfa sahiplerine geldiklerinde misafir şekeri niyetine birer tane kitap hediye ediyoruz. Bu kitap sponsorlarımız var bizim. Ayrıca onlara da hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum İsmail abi.
Yani keyifle okumanız dileğiyle.
yirmi yirmi beş dakika hazır olur. Evet.
Ben biraz dükkanı dolaşayım abi.
Yan tarafta girebilirsiniz.
Hı hı.
Abi tulum dediğinde sucuk olmayacak mı? Bir tane peynirli. Bir tane normal.
Merhabalar, afiyet olsun.
Ben bir tane almıştım. Ama bedeni olmamış.
Geziyor.
Melek.
Buca Tostçusu İsmail abinin dükkanından çıktık. Gerçekten bizi çok sıcak karşıladı. Ve bir de hiç beklemediğim şekilde bana bir hediye verdi. Bir kupa, bir bardak, bir de kitap. Ve bir de yediğim tostun parasını da almadı. Çünkü sen ta Bursa'dan geliyorsun, bizim misafirimizsin dedi. Kendisine çok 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 teşekkür ediyorum. Hiç böyle karşılanacağımı beklemiyordum açıkçası. Çünkü bazı yerlerde bu şekilde sıcak karşılanamıyoruz ama İsmail abiye gönülden teşekkür ediyorum. Yediğim tost çok lezzetliydi. Sucuğun, kaşarın, ekmeğin, tereyağın hepsinin farklı farklı lezzetleri var. Zaten hepsini özel yaptırıyormuş bütün malzemelerini. Ve bu sayede de zaten güler yüzüyle beraber de başarıyı yakalamamak mümkün değil. İsmail abi de zaten sıcakkanlı, dürüst bir insan. Ve ben şu anda Buca'nın tarihi bir sokağından yürüyorum. Arkamdaki evler tarihi evler. Bakın rengarenk arkamda görünüyor. Boyamışlar duvarları falan. Fiyat performans konusuna gelirsek yediğim tost yirmi dokuz lira. Ayran da altı liraydı. Gayet normal bir fiyat, otuz beş lira günümüz şartlarıyla. İsmail abi yaptığımız ziyaretten mutlu olduk, çok memnun kaldık. Şimdi yolumuza devam edeceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.